Yumruk atıyor bak bak. Puşta bak. Lan ben var ya seni, seni var ya ben. Bak sinir olmaya başladım mı başladım. Al ne oldu şimdi? Yattın mı yere kardeşim? Ne oldu şimdi? Gençler selam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bu videoda yani birkaç gündür, birkaç gündür değil bir haftayı falan geçmiştir. Ping problemi yaşıyorum. Ee, böyle bayağı ping kötü oluyor fightlarda falan. Bazı videolar, bazı dediğim bayağı video. beş altı güzel video ping yüzünden gitti. İşte bazı fightlarda e, dört yüze bazen dokuz yüze falan çıkıyordu vesaire. Ee, video çekmek bayağı zor oldu. Ben de vazgeçtim, yani vazgeçtim dediğim maçlarda işte ping problemi olmayan maçlarda şu an ping yirmi ama yani bazen bozuluyor, şu an bu modda belki bozulmaz falan filan da. Ee, ben de işte tam bir maç yerine ee, aldım ee, bayağı maçı topladım, ee, birkaç anları falan. İki videonun da böyle ufaktan sonlara doğru ee, yani baştan sona öyle söyleyeyim. Ee, birleştirdim. Sonra e, birkaç tane de şey videosu var. Sadece fight videosu. Bir dakikalık işte, bir buçuk dakikalık. Bazıları kırk saniyelik vesaire. Em, ilk gelecek videoda, yani şu an ilk e, göreceğiniz video şey videosu olacak. Em, Scar'la oynadığım bir video olacak büyük ihtimalle. bir vs dört attığım. Orada yani mikrofon var sanıyordum. Mikrofon yokmuş meğerse. Ee, o yüzden sessiz olacak o video. Onun dışında da bir iki videoda bazen işte sesler az geliyordu. Eee, onlara bakınca gördüm sesimin az geldiğini. Ama genelleme bakarsan yani eee, sıkıntı yok seslerde de, işte o an ben yavaş konuştuğum için geceydi büyük ihtimalle. Eee, o yüzden az gelmiş olabilir, duymamış olabilirsiniz. O normal yani, takmayın. Dediğim gibi ilk videoda zaten sessiz olacak. Benim sesim olmayacak. Eee, he bu arada <laughs> şunu da söyleyeyim. <laughs> Scar'la oynadığımda ilk spreyde e, silah tekli, yani tekli de kalmadı da işte spreye kalktım. Telefon kendi kendine durdurdu spreyi.
O yüzden bir sıkıntı yaşandı orada, şaşırmayın yani, o da işte o yüzden oldu. Vesaire vesaire, neyse ne uzun konuştum ya. Hadi geçin videoya. İyi seyirler. Öpüyorum. Başka başka arkadaşım. Şunu çıkar ya. Kafam acıdı ya. Bombamız da yok maalesef. Çok da ihtiyacımız yok. Bombayı hallederiz. <laughs> Farklı bir şey. Kapıyı kapatmayacaktım, farkındayım. Ama hayırdır siz kardeşim? Siz hayırdır? Nasıl pusuyor ya? Abi niye o kadar pusucu insanlar denk geliyor ki bana? Bu adamları da ben rushladım. Bana yazık değil mi? Bana günah değil mi? Bilmiyorum, herkes puan mı kasıyor? Anlamaya çalışıyorum. Ne oluyor lan? Aşağı düş. Allah'ım belası, aşağı düş.
Oh my God! Wow!
Ne yapıyorsun kız? Selam. <laughs> <laughs> Şeytancılık. Hadi bakayım. Sen nereye açılıyorsun kardeşim? Sen hayırdır? Sen yürek mi yedin? Sen canına mı susadın? Hayvan oğlu hayvan ya. Sinir etti beni. Orada sıkışmış durmuşlar bunlar büyük ihtimalle. Yani başka bir açıklama gelmiyor kafama şu an. Ya da sistedir, değil mi? Yani. Aman tanrım, yukarıyı mı rushladı onlar? Ee, her zaman aim önemli değil bu oyunda. Biraz da taktik, biraz da e, yetenek ufaktan girdim mi yanından sağa sola bir şeyler oldu derken adamların içinden geçtik evet. <laughs> İnşallah bu sefer adam gibi video çıkar ya. Ping çıkıyor bazen dört yüze çıldırıyorum ya. Videolar boşa gidiyor yemin ediyorum. Bir maç hiç e, adam denk gelmedi. Yani nasıl denk gelmedi? Şöyle denk gelmedi. Hem adam denk gelmedi hem araba denk gelmedi. Ama daha büyük oranlıkla yani araba denk gelmedi. Araba bulsam büyük ihtimalle zaten adam bulurdum da. Araba bulduktan sonra da adam bulamadım. Olay oydu. Neredeydim? Military'deydim. Kaç kişi yaşıyordu? altmış yetmiş kişi yaşıyordu. Araba bulduğumda yirmi otuz kişi yaşıyordu. O kadar uzun süre koştum yani. üç kill vardı. Eee, yirmi beş otuz kişiden ama bayağı kişi vurdum. Oyunun sonunda on yedi killim falan vardı da. Paylaşmak istemedim ya. O yüzden gitti o video. Ping yüzünden de birkaç kere gitti. Böyle böyle video atamıyoruz. Aa kardeş. Ups. Üf, kaç kişisiniz? üç kişiler galiba. Ay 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 ay. Sen aman burada sen gelmiş arkadaşım kaldır. Vallahi kaldırdı lan, helal lan sana. Böyle takım arkadaşı görmedim. Güzel güzel. Üf, silahsız adamları da vurduğumuza göre yolumuza devam edebiliriz. Mermi sıkıntısı yaşıyorum. O yüzden şu botları ufaktan kastı telefon. Sıkar. Yok ya. Üf, aslında telefon çok ısınık olduğu için şu an Scar'a geçeceğim. Daha mantıklı bir hareket olurdu belki de de. Ama Bir kestikten sonra aha. O beni gördü mü acaba? Çok merak ettim şu an, beni gördü mü? İn aşağı. Ne bot geldi ya. Aha, solda gördüm onu. Onu şu anlık rahatsız etmeyeceğim arkadaşı. Ya da rahatsız etsem mi? Bilmiyorum. Buradan bir bakayım güzel. Rahatsız ettikten sonra o arkadaşı. Gel gel. Sen bana rushlayacaksın gibi bir tip. Güzel rushladın, eline sağlık. Yeterli değil ama. Biraz hasar vurmak istedim ona. Yukarıda da beklemek istemiyorum, arkadaşı var yani. O da oralarda diye düşünüyorum tahminimce. Evet. Bu squad'ı da temizledik. Güzel güzel. İyi ilerliyoruz. Bakalım. Bayağı iyi ilerliyoruz şu anlık. Tut. Hoppa. Bakın az önce benim yaptığım şey, eee, orada ikinci adamı bekledim ya A K'de. Adam üstümdeki konteynerda. O yaptığım şey aslında riskli bir şey. Neden? Çünkü, eee, yani adam üstüme kafas, yani kafama vura vura gelecek, öyle söyleyeyim. Ama adam onu yapmak yerine, yani biliyordum az çok, yani zıplamayacağını biliyordum az çok, kestiriyordum, kestiriyordum. O yüzden biraz yani konteynerin dibinde durmadım fark ettiyseniz. Biraz birazcık ufaktan böyle uzaktan durdum. Ki adam, e, atlamadan, yani üstümde üstüme atlamadan bana sıkmasını istedim onun. Tabii o da öyle yaparsa kafası sadece gözükür. En azından bayağı gözükür. Bende de A K var. Onda da kask yoktu gibi gözüküyor, gözüyor, görüyorum orada. Konuşamadım. O yüzden öyle bir şey yaptım. Eller de terliyor bayağı ya. Çok kişi diyor ellerim niye terliyor falan. Yani odanız sıcak, bir de telefon s- sıcak oldu mu bayağı terleme oranı yükseliyor, yükseliyor. Kusura bakmayın, dil sürtüşüyor bazen. Aa yap falan, neyse.
Gel gel sen gel. Öbür arkadaşım korkutuyor beni. Ben şunu içeyim de kafam rahat olsun ya. Enerji dolu olunca bir iyi hissediyorum kendimi. O yukarıdaki infocu arkadaşımız. O bana bir göstersin bakayım. Ya bu arkadaşlar da biraz pusmuyor değil ya. Tamam ben de öyle fazlaca rush oynamıyorum ama. Ananı avradını. <laughs> Plan bu değil değildi. Plan böyle değildi. Hayır hayır hayır. Ping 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 ping. Ping niye böyle hacı? Bana anlatmak isteyen var mı bunu? Senin sesini aldım ama sen öldün ya. Aa. Sinirlendiriyorsun beni. İşte tam da bunun için. Ee, güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Üf, sinirlendirmeyin lan beni. Güzel. Dürbün bulduk. Bakın gençler, Scar'ı sevin. Scar güzel silah. Oha, yirmi bir tane bandaj. Ne yaptın be hacı? Dükkan mı açacaksın ya korona vaktinde bandaj fazla lazım olabilir diye. yirmi bir tane bandaj ne anasını satayım yuh. Hedef fight'ın başında, fight'ın başında alacaksın. Kör oldum. Hayır. Gözlerim. Ne? Sıkıntı yok, toparlarız. Toparlarız, toparlarız. Hiç sıkıntı yok. Evet. İşte hani az önce ping diyordum ya. İşte ping. <laughs> Olay bundan ibaret. Video çekilmiyor ki anasını satayım. Gel de video çek. Bok da çıkabilir. <laughs> Oy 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 oy. Yerimi bilmiyorlardır inşallah. Gördün mü sen yerimi? Görmemişsindir be. Hadi görmemiş ol. Görmüş müdür? Ya. O zaman sen bunu hak ettin kardeşim. Yapacak hiçbir şey yok. Sen kendini suçlusun. Hayır hayır, adamın bombasını.
Hayır, niye bu kadar kastı oyun? Gördünüz değil mi? Çok kastı. Neden acaba? <laughs> Gerizekalı. Çok güzel, çok güzel. Hayır, yanlış yer. Senin ananı avradını. Gel gel. Gel lan. Ne oldu? Ne oldu? Hayır, ne oldu? Hayırdır? Tamam, onu avlayacağız zaten. O şu an öldü. Gayet açık ve net söylüyorum. Sen bir düş bakayım. Kör oldum. Kör oldum. Tamam tamam, toparladık. Sıkıntı yok. Şimdi oraya iki kişi gidecek değil mi? Ben burayı sislemem lazım. Çünkü sağdan dolaşabilir değil mi? Ya hak. Geliyorum lan. Ne oldu? Girdi mi kardeş? Sis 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 sis. Tamam. Sağdaki gelip beni vuracak ki çok. Ne oldu lan? İlk başta kör olmuş olabiliriz. Ama biz <laughs> bakıyor oradan ya. <laughs> Çok iyi.
Okay.